Merhaba çocuklar, nasılsınız? Allah'ım afiyet versin. Bizler de çok iyiyiz. Ramazan-ı Şerif'in bu güzel gününde yine sizlerle birlikteyiz hep beraber. Değil mi? İkra, Ece, Ömer ve yok Furkan ve Ömer.
Evet.
Ömer Furkan, Furkan Ömer.
Evet.
<laughs> Tamam, pekala. <laughs> Çok güzel. Hilal direkli orucuna devam ediyordu. Biz oruç tutuyoruz ama Hilal direkli oruca devam ediyor çocuklar. O sabah da heyecanla kalkmış, böyle masasının başında biraz boyama yapmış. Sonra işte birkaç oyun oynamış. Bakmış oruç kuşu yastığın üzerinde mışıl mışıl uyuyor. Hemen seslenmiş oruç kuşuna. Ya, oruç kuşu artık uyan, biraz oyun oynayalım. Canım çok sıkılıyor, vakit geçmiyor. Hof, puf demeye başlamış. Çünkü erkenden acıkmış. Sahurda çok fazla bir şey yiyemediği için erkenden acıkmış. Oruç kuşu uyanmış çocuklar ve Hilal'e bakmış. Ne oldu Hilal? Niye bağırıyorsun diye sormuş. Hilal, e ben, ben demiş çok susadım, sonra acıktım, su içeceğim. Hayır demiş oruç kuşu, içemezsin. Hilal şaşırmış. E neden? Ama ben direkli oruç tutuyorum. E ama canım hani sabırlı olacaktık, hani sabrı öğrenmiştik, öğleye kadar bekleyecektik. E bu süre zarfında su içersen ya da bir şey yersen orucun bozulur demiş. Hilal şaşırmış çünkü ilk defa orucun bozulur diye bir ifade duyuyormuş. Ve başlamış gülmeye. <laughs> Demiş benim orucum makine mi de bozulsun? <laughs> Bakar mısınız? Makine mi de bozulsun? Oruç kuşu da buna karşı gülmüş. Hayır canım demiş, öyle olur mu öyle şey? Orucu bozan şeyler var. Yani orucu oruçlu iken yapmaman gereken şeyler var. Bunlardan bir tanesi su içmek mesela. Birisi bir şeyler yemek. Ha, Hilal şaşırmış. İlk defa böyle bir şey duyuyormuş yine. Ve oruç kuşuna sormuş. E oruç kuşu bana anlatır mısın orucu bozan şeyler neler diye? Oruç kuşu tamam demiş, anlatayım ve başlamış anlatmaya. Hilal'cim, direkli de olsa oruç tutmak için sen bir hazırlık yaptın ve söz verdin. Bu sözünde durmalısın. Sabırla. Sabırla bu sözünü yerine getirmelisin. Bu sözünü tutmalısın. Ha, orucu neler bozar? Başka neler bozar? E su içmek, bir şeyler yemek. Ondan sonra Birilerine kötü söz söylemek. Bu orucu bozmayabilir ama orucun sevabını azaltır demiş oruç kuşu. Aa demiş Hilal, İlk defa duymuş bunu da. Başka neler diye soru vermiş hemen. Yanında olmayan birisi hakkında ileri geri konuşmak, duyduğunda onun üzüleceği şekilde konuşmak. Bunun adına ne diyorduk?
Dedikodu.
Aferin. İşte bu kadar. Dedikodu diyoruz değil mi? Ya. Yani mesela diyelim ki işte Furkan senin yanında yok. Arkadaşsınız. Değil mi? İyi arkadaşsınız. Sen geldin bana Furkan hakkında duyduğunda üzüleceği şeyler söyledin. Ne olur?
Dedikodu olur.
Değil mi?
Orucumun sevabı da azalır.
Aferin, orucun sevabı azalır. Aynı şey herkes için geçerli değil mi? Yani duyduğunda üzüleceği şeyleri söylemek de orucun sevabını azaltır. Kötü söz söylemek orucun sevabını azaltır. Sonra demiş oruç kuşu, canlılara eziyet etmek, mesela hayvanlara eziyet etmek de hem günahtır hem de orucun sevabını azaltır demiş. Sonra anne babanın sözünü dinlemediğin ve onları üzdüğün zaman da orucun sevabı azalır demiş. Hilal bunları duyunca peki demiş, ben ne yapacağım şimdi? E sabırla bekleyeceğim demiş direkt vaktini senin söylediğin gibi. Sonra koştura koştura annesinin yanına gitmiş Hilal. Anneciğim demiş, ben sabırla direkt vaktini bekliyorum. <laughs> Annesi başlamış gülmeye gene. Tamam kızım demiş, ben de senin direkli orucunda direkt vaktinde yiyeceklerini hazırlıyorum. O vakit geldiğinde ben seni çağıracağım demiş. Aferin sana. Sonra Hilal demiş ki ben orucu bozan şeyleri öğrendim. Aa demiş annesi şaşkınlıkla. Aferin. Aferin demiş. Anneciğim demiş, mesela dedikodu etmek orucu işte sevabını zayıflatıyor, azaltıyormuş. Sonra su içmek orucu bozuyormuş, e, direkli de olsa. İşte kurabiye yemek orucu bozuyormuş direkli de olsa. E, işte birisinin hakkında kötü söz söylemek, hayvanlara eziyet etmek, sonra sizi üzmek de orucun sevabını azaltıyormuş diye annesine oruç kuşundan öğrendiklerini sıralamış. Annesi, aferin benim kızıma, sen bunları nereden öğrendin diye soru vermiş. Hilal o heyecanla oruç kuşundan öğrendim diyecekken birden ağzını kapatıvermiş, aklına gelmiş oruç kuşunun söyledikleri. Hani oruç kuşu demişti ya, beni senden başka kimse görmüyor ve duymuyor. Sadece sen duyuyorsun ve sen beni görüyorsun.
O yüzden söyleme kimseye, aramızda bu sır Ramazan boyunca bunu saklayacağız demişti ya oruç kuşu Hilal'e. Hemen ağzını kapatmış. E şey anneciğim ben <laughs> e, kitaplarımdan öğrendim demiş. Hakikaten Hilal'in kitaplığında onun yaşına uygun resimli kitaplar varmış çocuklar. Bu kitaplarda işte böyle güzel konular güzel resimlerle süslenerek anlatılmış. Hilal bunları da okuyormuş. İşte resimlerine bakıyormuş. Çözemediği, anlayamadığı şeyleri abisine ya da babasına veya annesine soruyor. Oradan öğreniyormuş. Annesi bunu bildiği için Hilal'e teşekkür etmiş. Aferin kızım demiş sana, çok güzel, beni çok mutlu ettin. Direkli orucunun direkt vakti geldiğinde hemen yanıma gel. Ben sana gereken yemekleri güzel şekilde hazırlayacağım ve sen de karnı doyuracaksın demiş. Hilal sevinçle odasına koşmuş çocuklar. Bir müddet oruç kuşuyla oynamış. Oruç kuşu böyle odanın içerisinde uçuyor. Hilal de onun arkasından koşturuyormuş. Direkli oruç, direkli oruç, direkli oruç, direkli oruç diye. Ondan sonra bir anda öğle ezanları okunmaya başlamış. Yani Hilal'in direk vakti gelmiş çocuklar. O esnada annesi yavaşça Hilal'in odasının kapısını çalmış ve içeriye girmiş. Elinde bir tabak kurabiye ve bir bardak muzlu süt. Hilal çok seviyormuş bunu. Gel bakalım demiş Hilal'cim. Oturmuş hemen güzelce Hilal karnını doyurmuş. Böylece iftarını açmış erkenden. Neydi? Sabrı ve beklemeyi öğrenecekti değil mi çocuklar? Böylece Hilal orucu bozan şeylerin bir kısmını öğrenmiş. Daha çok şey var demiş oruç kuşu. Aslında orucu bozan daha çok şey var. Ama senin yaşın küçük olduğu için şimdilik bunları öğrenmen yeterli demiş çocuklar. Hilal kurabiyesiyle sütünü içerken oruç kuşu da yastığın üzerinde her zamanki yerine konmuş ve böyle ayaklarını toplamış altına minik minik kendi kendine işte cik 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 ötmeye başlarken böyle birden gözlerini yummuş ve uyumaya başlamış. Hilal hemen oruç kuşu ne kadar çok uyuyorsun, ne uykucusun, uyan biraz konuşalım diye ısrarla söylemiş. Oruç kuşu da ama ben daha çok küçüğüm, biraz uyumam lazım, çok yoruldum Hilal diyerek müsaade istemiş. E Hilal de tamam o zaman peki diyerek oyununa kendisi devam etmiş çocuklar. Böylece Hilal'in biraz düşünmesi için onu yalnız bırakmış oruç kuşu. Hakikaten Hilal de böyle orucu bozan şeyler, orucun sevabını azaltan şeyleri tekrar kafasından geçirerek hem oyunlarını oynamış hem de bunları düşünmüş. Siz de yapmıyorsunuz değil mi? Oruç tutarken birçok şeye dikkat ediyorsunuz değil mi? Aferin, çok güzel. Çok güzel. Çünkü oruç tutmak çocuklar insanın kendisini böyle sürekli kontrol etmesini sağlıyor.
Direkli de olsa, tam oruçta olsa insan oruç tutarken kendisini sürekli kontrol ediyor değil mi? Çok güzel oluyor. Hadi bakalım bugünlük de bu kadar. Yarın inşallah yine Hilal'le Oruç Kuşu'nun yeni bir macerasında birlikte olacağız. O vakte kadar Allah'a emanet olun. Hadi bakalım hep beraber. Hoşça kalın.